Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tofaş Kartal slx aracımızı final videosu, yani aracı bitirdim. Ee, topladım. Sadece birkaç eksiği kaldı. Onları da yapacağım. Ee, bundan önceki videoda Kartal S L X'i e, ilk halini göstermiştim arkadaşlar. Araç baya kötüydü. Çürükleri falan vardı. Ee, çok şükür onlara falan e, onları yaptırdık. Ondan sonra kapı yüzleri falan çok kötüydü. Ee, temizlenmesi gerekiyordu. Temizledik. İşte daha da bir birkaç eksi var ama e, ben videoyu yetiştirmek için e, biraz erken çekeyim dedim. Aracımıza arkadaşlar çürüklerini yaptırdık. Zif, altını ziflettirdik. Ondan sonra kapı yüzlerini temizledik. Ön sinyaller, arka stoplar değişti. Zaten şimdi dışarı çıkıp size de göstereceğim aracı. Yani uğraştık arkadaşlar, emek ettik. Güzel bir şeye benzedi. Direksiyon da değişti. Ee, sıfır direksiyon aldık. Böyle eskisi yırtıktı. O yüzden değiştirdik arkadaşlar. Bir önceki videoyu izlemediyseniz onu da izleyip sonra bu videoyu izlemenizi tercih ederim arkadaşlar. Baktım araba videolarda tutuyor. Ee, nasıl desem, böyle Kartal S L X'ten sonra bir araba daha alabilirim. Onun da videosunu çekebilirim çünkü sevdiniz herhalde. Sevdiyseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Videomuza geçelim. Ben size arabayı göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar direksiyonu sıfır aldık. Aracın birkaç yerini rötuş yaptık. O yüzden ellerim böyle e, boya oldu. Ondan sonra kapı yüzlerini yıkadık. Koltuklarına kılıf alacağım arkadaşlar. Kılıf takacağım. İşte eksikleri var. E, o yüzden biraz erken çekeyim, çekeyim dedim yetiştirmek için. Şöyle geçelim. Stopları eskiydi arkadaşlar. Onları yeniledik. Bagaj kapağı kapanmıyordu. Onları e, yaptırdık. Yazıları yaptırdık. Sonra gelelim ön tarafına. Ön sinyaller kötüydü arkadaşlar. Şöyle gezdi. Onları da hallettik. Ondan sonra e, sağ taraf sol tarafla farklıydı. Dikiz aynası. Onları da hallettik. Yani değiştirdik. İçine biraz temizlik yaptık. Güzel oldu. Yani en azından e, araba biraz da olsa hayat buldu diyebilirim. Çok e, çok güzel şeyler yaptık ama eksik kaldı. Yine şu koltuklar değişecek dediğim gibi koltuklar, kılıfları değişecek. Kılıf takacağız. Şu vites körüğü değişti.
Yaptık bir şeyler arkadaşlar. Şeyler yaptık arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ben e, bu aracı alırken bayağı eksikleri vardı. Yani toplayabilecek miyim diye bir e, düşündüm yani. Topladık da. Öyle modifiye işine girmeyeceğiz gibi gözüküyor. Çünkü e, ailem de buna pek izin vermiyor. Yoksa ben öyle ön yayları çıkartır komple yerde giderim. Ama olmuyor. E, babam izin vermiyor. Yani bu kadarlık yaptık arkadaşlar. Yoksa dediğim gibi modifiye işine girecektim. Hatta internetten falan da bazı şeylere baktım ama izin vermiyorlar. <laughs> Bir engelimiz var. İnşallah bu videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Ee, emek ettik, bir şeyler yaptık. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Takipte kalın, güzel videolar gelecek arkadaşlar. Şimdi benim o R C Tofaş'ı biliyorsunuz arkadaşlar. Onu hard yapıyorum. Yani drag arabası yapıyorum. Drag Tofaş'ı. Onun için takipte kalabilirsiniz arkadaşlar. Dehşet bir araba geliyor. İnşallah Allah'ın izniyle alnımızın akıyla o arabayı çıkartacağız. Güzel bir şey yapacağız. Elektrikli motoruyla, e, ay, motoruyla oynamak istiyorum ama e, bu işten anlayan insanlar varsa yorumlara yazsın. Instagram'dan bana ulaşsın. Çünkü e, araba durduğu yerde böyle bir iki ay kullanmadım. Ondan dolayı bir tekleme gibi, böyle tekleme değil de elektrik kesme gibi bir sıkıntısı oldu. O yüzden bana e, anlayan arkadaşlar bana ulaşsın. E, daha aracın e, şu anda görsel olarak kasasıyla oynuyorum. Güzel şeyler çıkacak ortaya. Takipte kalın. Güzel şeyler çıkacak diyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, araba alım, e, işte satım videolar gelsin istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Güzel videolar gelecek. Kalın sağlıcakla, görüşürüz.
جاني نعيس. نعشقو كي الناس. تحب غيره.